2021/718233
Pardon, baştan alabilir miyiz? Pardon.
Altındağ Belediye Başkanlığı Fen İşleri Müdürlüğü'nün 2021/718233 ihale kayıt numaralı belediyemiz hizmetlerindeki araçlarda kullanılmak üzere adblue alım işine hoş geldiniz. İhalemize teklif veren 3 adet istekli firma bulunmaktadır. Önce zarf yönünden inceleyeceğiz.
Birinci istekli Güven Anadolu Süt Mamulleri Petrol Nakliye Madeni Yağ Turizm Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. Teklif zarfı üzerinde ihale ve idare bilgileri mevcut. Zarf kapalı, kaşeli ve imzalı. İkinci istekli Hekoil Petrol Akaryakıt Dağıtım İnşaat Nakliye Taahhüt Sanayi Ticaret Limite Şirketi. Teklif zarfı üzerinde ihale ve idare bilgileri mevcut. Zarf kapalı, kaşeli ve imzalı. Üçüncü ve son istekli Efor Petrol Nakliye Turizm Temizlik İnşaat Ticaret Limite Şirketi. İhale ve idare bilgileri mevcut. Zarf kapalı, kaşeli ve imzalı. Zarf yönünden elenen herhangi bir firma bulunmamakta. İşimizin yaklaşık maliyeti 78.866 lira 67 kuruş. 78.866 lira 67 kuruş. Açalım.
Bu yaklaşık maliyet güncel mi başkanım?
İhale
Yani zam geldi devamlı da petrole güncel değil herhalde diyeyim yaklaşık maliyetimiz.
Anlamadım. Ne dediniz anlamadım. Güncel değil derken?
ya şu şekilde güncel, hani direkt güncel fiyat yapamayız.
Yani
Niye? Çünkü açık ihale. İhalenin bir ilan süresi var. Yaklaşık maliyeti aldığımız tarihler, yani hesapladığımız tarihler ilan süresinden önceki tarihler.
işte onunla bu arasında biraz zam, bayağı bir zam oldu da.
Yani güncel olmasını bekleyemezsiniz bu noktada. Tabii yani günlük fiyattan yaklaşık maliyeti hazırlayıp hemen açık ihaleye çıkamayız.
Yok yani genel bilgi amaçlı sordum. Evet.
He. Güven Anadolu firmasının teklifi 120.000 Türk Lirası. 120.000 Türk Lirası. Ne kadar abi? 6.000. Hekoil Petrol'ün teklifi 126.000 Türk Lirası. 126.000 Türk Lirası.
Teminat yok. Efor Petrol'ün teklifi 104.800 Türk Lirası. 104.800 Türk Lirası. 3600 18.3 tarihli.
Ne kadar? 3600 değil mi?
Evet. 18.3 tarih.
Tamam. 2023 değil mi?
Tamam.
Evet.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Efor'un teminatı yok. Öyle.
Yok mu teminat?
Yok.
Hekoil firmasının geçici teminatı bulunmamasından kaynaklı olarak elenmiştir.
Teklif değerlendirme dışıdır.
Teklif değerlendirme dışı.
Teminat.
Tamam. Dosyalar ihale komisyonu tarafından ayrıntılı olarak incelenecek. Sonuçta EKAP platformu üzerinden bildirilecektir. Katılım için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.